Uzatmayayım. Bu güzel mekanın ilk gecesi ama daha önemlisi oğlumla birlikte çalacağımız ilk gece.
Sen hiç görmedin, su vermeye benzedik plastik çiçeklere, hiç görmedin. Sen hiç görmedin, dans ettik durmadan kırık camlar üstünde. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Sen hiç görmedin, baştan böyle yazılmış, yok kimsesi, kimsenin, hiç kimsenin. Sen hiç görmedin, sonu baştan yazılmış, bitti, bitti, bitti kelimelerim. Sen öyle sana benzeyen her şey gibi erirken avuçlarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben. Unutuyorum, unutuyorum.
Aa, resmen şarkı söylüyor.
Evet, bir daha göremeyebiliriz.
Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün korkularım. Gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden sonsuz endişem. Savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakmak için didinmem. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm. Benimle dans eder misin?
Aslanım benim. Hadi gel, yalnız bırakalım.
Çok güzel söyledin.
Bu anı çok bekledim biliyor musun? Seni çok özlemişim.
Savaş. Ne yapıyoruz biz?
İstemediğimiz hiçbir şey yapmıyoruz. Emin ol.
Ben kendime söz verdim. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım.
Nazlı sen benim için buradasın. İkimiz de biliyoruz bunu. Biz birlikte mutluyuz, ikimiz mutluyuz. Sen de biliyorsun bunu.
Ben seninle çok mutluyum. Ama sonunda hep acı çekiyorum Savaş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.